Bürokratla ilgili sıkıntımız var. Ben size çok kısa bir anlatayım. Bakın, Gümüşhane'nin Alçakdere yaylasından arkadaşlar beni aradı. Bir sıkıntı var Otlakiye'de. İnanır mısınız? Ben İstanbul valisini arıyorum. Vali Bey o gün dönmese ertesi gün dönüyor. Gümüşhane valisinden irtibata geçemedik. Özel kalem bana anlattıklarını televizyonlarda söyleyemiyorum. Bürokrasi çok sıkıntılı. Bürokrasi bu hükümete kastetmiş. Bürokrasi çiftçiye kastetmiş. Bunlar bu kadar rahat hareket etmemeleri lazım. Hükümetle ilgili olumlu bir şeyi ne hikmetse çok zor yapıyorlar. Arkadaş sen buradan bizden, vergimizden kazanç elde ediyorsun. Maaşını alıyorsun ya. Sen nasıl bana akıl verirsin ya? Tarımın aklını vermek sana mı düştü? Özel kalem müdürü. Sayın Vali, seni defalarca arıyoruz bir sıkıntı var diye. Yapmayın arkadaşlar.
Kıymetli izleyiciler, sevgili seyirciler, bir başka ortamda yine sizlerle beraberiz. Tarım ve hayvancılığın her geçen gün çok daha fazla önem kazandığı yerde Gümüşhane'ye bağlı Alçakdere yaylasındayız. Kimsesiz kalmış, sahipsiz kalmış bir yayla. Yaklaşık 300 yıldır burada insanlar yaşamlarını idame ediyor ve tamamen hayvancılıkla ilgili burada bir tarım yapılıyor. Ama üzülerek ifade ediyoruz ki kamuoyunun bilgisine de takdirine de arz ediyoruz. Bu bulunduğumuz alan 300 yıldır yerleşim alanı. Sadece hayvancılıkla, otlakıyla geçinen insanlar bugün bu alanı taş ocağı ruhsatı verilmiş ve bu olumsuzlukla karşı karşıya kalmış. Bu bulunduğumuz alan ve etrafımızda 1000 dönüm araziyi taş ocağı ruhsatı vererek bu mevcut olan tarımı çok ciddi şekilde baltalamışlardır. Buna bilmeyerek imza atanlara bir şey demiyorum. Onlar kendilerini, vicdanlarını bir kez daha gözden geçirsinler. Fakat buna bilerek ve isteyerek tarımın dünyada ne kadar önemli bir hale geldiği zamanda bunun altına imza atanları kamuoyunun vicdanına, siz izleyicilerinin takdirine bırakıyorum. Kimsesiz köyden hepinizi saygıyla selamlıyoruz. Biz üretmezsek, bu insanlar üretmezse aç kalacaksınız, aç. Neden tarım arazilerini yok pahasına böyle heba ediyoruz? Sayın Cumhurbaşkanımız 1 metrekare ekilmedik arazi kalmasın diye ifade ederken neden bir takım art niyetli insanlar buraya, bu 300 yıldır yaşam alanına, tamamen hayvancılıkla geçinen bu insanların bulunduğu alana taş ocağı ruhsatı veriliyor? Yer mi kalmamış Gümüşhane'de?
Ben Süleyman Demiray, Alçakdere Yaylası'nda yaşıyorum. 60 yaşındayım. Dedem, babam bu yaylada yaşadı. Hayvancılıktan geçimimizi sağlıyoruz. Dedemin babası Rus Harbi'ne buradan Erzurum'a seferberliğe gitti, dönmedi. Yıllarımız bu yaylayı beklemekle geçti. Hayvancılık, arıcılık, önde gelen geçim kaynaklarımız. Hangi akıl ve mantık bu yaylaya taş ocağı ruhsatı verdi?
300 senedir biz bu hayvancılıkla burada geçiniyoruz. Buraya taş ocağı niye koyuyorsunuz siz?
100 yaşına gidiyorum. 300 senedir dedem, babam, sülalem burada yaşıyor. Bu işi iptal edin yani. Bu işin hayata uygun bir durumu yoktur yani.
Ben Yaşar Şamuloğlu. Dedem bu yaylada, babam bu yaylada, ben de bu yaylada devam ediyorum. Bu yayla en azından 400 yıllık bir tarihi yaylamızdır. Dedem, babam ve bizler bu yaylada hayvancılıkla geçiniyoruz. Nasıl oluyor da kimsenin haberi olmadan bu yaylada 1000 dönüme yakın taş ocağı ruhsatı verilmektedir?